O mu bu mu? Şimdi size de e, kimle paraşütle atlarsınız diye soracağım. Evli barklı insanlarsınız çünkü. Peki Marion Cotillard'la mı atlarsınız, Eva Green'le mi atlarsınız?
Ortak cevaplar verelim.
Tamam.
Bakalım.
Sen ilk bunu sen cevap ver.
Ee, Eva Green'le atlarım.
Ben tamam gurur duyarım. Aşağıdan izlerim sizi.
Eva Green'le atlarım ha. O şey, evet.
At, beraber atlıyorsunuz.
Türkçeyi düzgün kullan.
Ne olur ne olmaz. <laughs> Eva Green'le atlarım sen.
Tamam, Eva Green'le atlarız.
Tamam.
Güzel. Peki Eva Green'le mi atlarsınız, Jim Carrey'le mi atlarsınız?
Eva Green'le atlarız.
Bunu Jim'e anlatmamız lazım ama yani <laughs> ayıp olacak.
Bu inşallah bu aramızda kalır. <laughs>
Ee, Eva Green'le atlarız dedi. Evet. Eva Green'le devam ediyoruz.
Evet. Peki Eva Green'le mi atlarsınız, Fatih Terim'le mi atlarsınız?
Hadi.
Ee, Fatih Hocam isterse
Jim Carrey'le atlarım. <laughs>
şimdi Fatih Hocamızla atlarız gibi geliyor.
Neden öyle geliyor abi tam olarak?
Fatih hocamızla atlarız.
Şöyle bana bakıyor gibi hissettim. Hani benimle atlamıyor musunuz gibi bir şey.
Yani
Yani gerçekten bize bakmadığı tek fotoğraf belki de ya.
Evet.
Nasıl sana bakıyor gibi.
tamam at.
O şurada olduğumu düşünüyorum da ondan da. <laughs> Fatih Hoca'yla atlarız.
Fatih Hoca ile atlarız.
Fatih Hoca'yla
Fatih Terim'le atlıyoruz. Peki Fatih Terim'le mi atlarsınız, Jerry Seinfeld'le mi atlarsınız?
Jerry ile atlayalım. Niye? Atlamayalım mı? Ayıp mı?
Cer Jerry ile mi devam edelim?
A- a- Fatih Hoca daha anlatması kolay.
Ya ilk sonraki kişide Fatih Terim bırakmış gibi olduk.
Tamam, devam ediyoruz Fatih.
Fatih Terim'le bir tur daha.
Nasıl bir korku verdi adam ya.
Hocamla.
<laughs>
Allah Allah. O kadar mı tedirgin etti ya?
Yo, tedirgin değil ya. Belki ben Fatih Terim'le atlamak <laughs> istiyorum ama.
Doğru, biz Fatih Terim'le atlamak istiyoruz.
Ya tabii o da olabilir.
Yani yarın nerede göreceğim Jerry'yi diyecek bana, benle niye atlamadım falan. Fatih Hoca'yı görebiliriz.
Peki Fatih Terim'le devam ediyoruz. Fatih Terim'le mi atlarsın, Victor Osimhen'le mi atlarsınız?
Ya üçümüzü paraşütle düşünüyorum da yani.
<laughs>
Yani en güvenlisi gene Fatih Terim gibi duruyor.
Fatih Terim'le devam ediyoruz. Evet.
Fatih Terim'le peki. Fatih Terim'le mi atlarsınız, İrem Sak'la mı atlarsınız? Çok çok sessizlik.
İrem Sak'la atlarız ya.
Sen bilirsin yani.
Niye ki?
Neden?
Ya Fatih, Fatih Hoca'yı da çok yorduk. Üç drone'la atlıyoruz.
Öyle bir şey değil. Her seferinde.
Ben öyle hikayeleştirdim kafamda.
Yo yo hayır. Hayır hayır öyle değil. Son kim kalacaksa onunla atlayacaksın.
Bir kere atlayacağız.
İrem Sak'la devam ediyoruz. Hocamızı biraz dinlendiriyoruz.
Dinlendim.
Tamam. İrem Sak'la atlıyoruz.
Ben az önce ne dedim ya?
Biz de hiç, hiç kafamıza göre bir hikayede.
Biz ne seni dinliyoruz ne birbirimizi dinliyoruz. <laughs> Heyecandan şu an kimle atlayacağız heyecanım.
<laughs> Tamam İrem Sak.
Tamam.
İrem Sak'la mı atlarsınız, Anne Hathaway'le mi atlarsınız?
Anne Hathaway demek ne güzel ya. Nasıl güzel isimleri var insanların değil mi? Anne Hathaway.
Ben diyemem büyük ihtimal. Evet. Evet. Ben başta atlıyoruz.
O sen düşerken ki ses ya.
<laughs>
Another way.
Ne atlarız?
Another way'den devam edelim.
Anne Hathaway'le atlıyoruz. Peki Anne Hathaway mi yoksa Özge Özacar mı?
Ya Özgür Özel kim?
Tövbe tövbe.
Direkt arkadaşınız.
Özge Özacar arkadaşımız. Another way bugün var yarın yok. Özge ile atlarız tabii ki.
Karar verin çünkü.
Özge ile atlarız.
Özge ile atlarız.
Ya filmin ikincisi yapılır, üçüncüsü yapılır. Şimdi Anne ne?
Aynen. Peki Özge Özacar mı Steve Carell mı?
Özgür Özel ya.
Özge Özacar ya.
Niye yaptın Steve Aynen.
Çok da severim. Yaşlan ne kadar yaşlanmış İbrahim Selim. Aynı.
<laughs> Sanki ki İbrahim Selim yaşlandırmış gibi. <laughs>
Ya bana benzesin diye şey yaptık.
Ama yakışıklı yaşlanmış, senin gibi olmuş.
Eyvallah sağ olsun.
Ee, another way. Ben iki geri gidiyorum. <laughs> Fatih Hoca'ya kadar dönmem lazım benim. Kızacak adam. <laughs> Bir önceki Özge Özacar'la devam ediyorum.
Özgür Özacar.
Bir öncekini unutmuş olamaz.
Onu bu daha ayıp bence. <laughs>
Anladın mı niye o hatırlıyor? Bir önceki resmi hatırlamıyorum ben ya. Another way'e gittim durup dururken.
<laughs> Özge Özacar peki. Özge Özacar mı Yıldız Çağrı Atiksoy mu?
Al işte. Kardeşi kardeşi kırdırmak.
Ya niye kırdım? Seçeriz birisini. Hiç böyle şeylerim yok ya. Özgür Özel'lik demin atladık. Anladım. Gün sonunda bir tanesini atlayacağız.
Anladım anladım.
<laughs>
Yıldız Çağrı Atiksoy'la da bir tur.
Atlamayız. Evli barklı kızı var. Özgür Özacar'la atlayalım.
Peki abi. Bu kadar kurallarımız olduğunu bilmiyordum. Özge Özacar'dan devam ediyoruz.
Peki Özge Özacar'la mı atlarsınız, Dua Lipa'yla mı atlarsınız?
Aa falan. <laughs> Şimdi dur. Ben bu hanımefendide ne var bilmiyorum. Yani Dua Lipa aşağı, Dua Lipa yukarı.
İyi mi şarkıları? Gerçekten ben de bir bilgim.
Yani e, pop müzik alanında kendisi bayağı yani star olmaya aday e, ilerleyen bir hanımefendi.
Çok mu iyi bir şarkıcı yoksa çok ikonik?
Yani bir de böyle çok aksı kaymadı, delirdi galiba falan denmedi.
Hmm.
O yüzden sağlam gittiği için de tutarlı gör- görünüyor.
Tam böyle, böyle iki binlerden konumu ne bileceğimiz isimlerden?
Yok işte öyle bir şey. Çünkü iki binlerde bu kadar zayıf olan bir stara star demiyorduk. Ama şimdi herkesin kendi starı var. Pop, dünya popunda da böyle. Yani şeyler gibi değil işte. Biz büyürken çıkan Justin'ler, Britney'ler falanlar filanlar gibi bir durumu yok. Ama işte hoş bulunuyor.
Her,
Israrlı ve çok çalışkan.
Aklı başında hareket ediyor falan.
her yerde duyuyorum adını bu ara.
Ne konusu Dua Lipa üzerine?
<laughs>
Yazalım mı? Ne işin var her yerde?
Bir de
<laughs> Evet ya.
Müslüman olsa hiç sırıtmaz ha. Dua Lipa hemen yani hiç. Canımın içi.
Arnavut zaten.
Öyle mi?
Evet.
Müslüman mı?
Ya ne yapacaksın oğlum?
Hayır.
<laughs>
Dua Lipa ile devam ediyorum.
Dua Lipa'ya devam.
Dua Lipa ile devam ediyoruz. Dua Lipa ile mi yoksa Adriana Lima ile mi devam ediyoruz?
Adriana Lima mı ne? Hiç ya.
Adriana yani.
Dua Lipa'ya direkt.
Adriana Lima.
Çok ters bir şey söyleyeceksin diye ben geçmek istedim.
Yok yok. Dua Lipa ile devam ediyorum.
Dua Lipa ile devam ediyoruz. Dua Lipa mı Binnur Kaya mı?
Binnur'u düşünsene. Paniğini düşünsene Binnur'u.
<laughs> Ya
Ölürüz ya Binnur'la. Gülmekten de ölürüz, paraşütsüzlükten de ölürüz yani.
çok sevdiğimiz için atlamayız.
Bayılıyoruz. Atlamayız, bir şey olur Binnur'a.
Evet.
Yani anksiyete olur.
Çok sevdim.
Peki Dua Lipa mı Meryl Streep mi?
Allah hiçbir delikanlıyı bu ikilemde bırakmasın.
Düşünecek bir şey yok.
Meryl Streep desek Binnur da üzülmez. Bir tek Fatih Hoca kızabilir. <laughs> Onu da açıklarız.
Tamam, Meryl Streep.
Meryl Streep mi Şükrü Özyıldız mı? Yani.
Ya Şükrü kendi de atlar.
Şükrü bizi iki kolunu alıp atlayabilir paraşütsüz.
Aynen.
Öyle bir havası var Şükrü'nün.
Zaten böyle bir adımla inecekmiş gibi göründüğü için.
Evet.
O yüzden keyifli olmaz. Kısa bir uçuş olur.
Aynen.
Ma- Meryl Streep'le.
Peki o zaman Meryl Streep mi Margot Robbie mi?
Senin hassas noktan lütfen.
Yere bakmayın. <laughs>
Benim öyle bir şeyim yok.
Neyin yok?
Benim için.
Olamaz zaten de.
<laughs> Bir dakika.
Allah Allah falan.
Yani
Ee, Margot Robbie hassas noktam.
evet. Evet.
Severim. Sonda düşündüğüm isim gelmez inşallah.
Gelirse direkt onu seçtik çünkü.
Margot şimdilik senleyiz.
Sendeyiz, evet.
Margot Robbie mi, Cansu Diktaş Altınok ve Cansu Özdoğan mı?
Eşlerimizle atlarız.
Evet, eşlerim.
Margot Robbie ile değil, eşlerimizle atlarız. Altını kalın kalın çiziyorum. Ben niye bu iki kadın arasında kalıyorum? <laughs>
Ben niye atlayayım Giray'ın karısıyla?
Oğlum kim kimle atlayacak? Koymuş adamlar zaten yani.
Anladım lan. <laughs>
Ay bir karışıklık olmasın. Ben orada Jason Statham gibi bak.
Ya hanımdan özür dilerim.
Ee,
Yeni çocuğumuz var.
evet.
Olur. Bir şey olur falan filan. Ben sen Robbie ile atlayayım. En azından çocuk öksüz ve yetim kalmasın yani.
Bu ne cesaret ya. <laughs> Aşkım.
Ben yani bu programın yayınlanma süresine kadar hayatta kalmaya çalışıyorum. <laughs>
Ee, ben eşimle atlarım.
Ama sıkıntı şu. O zaman eşlerle atlıyoruz. Yani birini seçmemiz gerekiyor.
Eşimizle atlayalım. Şimdi
Eşim bizle atlıyor. <laughs> İlk söylediğim gibi ben de eşimle atlarım.
evet.
Bunu böyle...
Margot Robbie çarpı eşler.
Aynen.
Ha.
<laughs> Tamam.
Fatih Terim mi eşim mi?
Eşimle atlarım.
Eşini. <clears throat> Eşleriyle atlıyorlar zaten.